Continental Business Cup iki bin yirmi beş güz dönemi ikinci tur maçları son hızıyla devam ediyor. Az önce bir karşılaşmamız daha sona erdi. Talay Lojistik ve e, TÜBİTAK Bilgem'in maçını izledik. Yanımda Talay Lojistik'in oyuncularından Oktay Bey var. E, öncelikle tebrik mağlubiyetle sonuçlansa da gayet güzel maçtı. Son dakikaya kadar e, tempoyu asla bırakmadınız. Neler söylemek istiyorsunuz bizlere?
Ee, öncelikle çok kıran kırana bir maç oldu. Ee, rakip takımı da tebrik ederim. Çok iyi bir mücadele oldu her iki takım adına da. Ee, dediğiniz gibi son ana kadar yüksek tempoda oynandı mücadele. Ee, gitgelli bir maç oldu. Ee, kazanabileceğimiz de bir maçtı. İlk yarı pozisyonlara girdik. Bence ilk yarı daha da üstün oynadık. İkinci yarıya da iyi başladık ama e, gol yedikten sonra biraz düşmeler oldu bizde de. E, maalesef bence biraz tartışmalı. E, biraz da e, açıkçası bizim oyun içindeki tepkilerimizden de etkilenerek hakemin vermiş olduğu bir gol kararıyla mağlup olduk. E, olsun, buraya kadarmış. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. İkinci kere katıldık bu turnuvaya. İlk turnuvada hiç puan alamamıştık. Bu turnuvada iyi bir performans sergiledik. İyi hazırlanmıştık. E, sağlık olsun, buraya kadarmış. E, size de teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon gerçekten. E, dediğim gibi böyle kaybetmek istemezdik. Çok kıran kırana bir maç oldu. Ama futbolun içinde bu da var. Kazanmak kadar kaybetmek de var. Kaybettiğinde rakibi tebrik etmek gerekir her zaman. Dolayısıyla TÜBİTAK'ı tebrik ederiz. Çok iyi mücadele ettiler. Başarılar dilerim kendilerine.
Peki, çok teşekkür ederim. Sizlere de bir sonraki sezonlarda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yanınızda taraftarlarınızı görüyoruz. Umuyoruz ki...
Söyleyecek mi oğlum? Baba? Tamam. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Tamamdır.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Continental Business Cup iki bin yirmi beş güz dönemi canlı yayınlarıyla sizlerle buluşmaya devam edecek.